Sevgiler.
Yürüyor korkmuyorum.
Seslenme bir iki üç. Oh yeah.
Arkadaşlar, Moskova sokak lezzetleri çekme kararı aldık. Moskova'da öğrencilerin yemek yiyebileceği yerler. Moskova'nın kendisine ait, daha doğrusu Rusya'nın kendisine ait çok bir sokak lezzeti yok bence. Var mı sence?
Yok, bence de yok. Bir yemeğin olduğunu bile düşünmüyorum adam.
Aynen.
Yani borç dışında. Nasıl bir atmosfer olduğunu göstereceğim.
Gezelim. Özge ile geziyoruz. Özge, anlat bize atmosferi. Arkada dönerci görüyorum.
Evet, ilk önce dönercimiz var. Türk döneri olduğunu iddia edilen <laughs> bir dönerci.
Helal bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi döner ve lavaşla döner. Aynı zamanda tavuklu döner var. Tavuklu döner dört yüz elli ruble, etli döner beş yüz elli ruble oluyor. Aynı zamanda tombik şekilde olan dönerlerimiz de mevcut. Yine bunun aynı şekilde tavuklu ve etli olarak ayrılıyor. Onların fiyatı da tavuklusunda beş yüz ruble, etlisinde altı yüz ruble arkadaşlar. Aynı zamanda şefin özel e, peynirli bir döneri var. O da aynı şekilde tavuklu ve etli olarak ayrılıyor. Hepsi helal, evet.
Sıradaki durağımız e, Gürcü restoranı olacak.
Kardeş beni koyma.
Şöyle arkadaşlar. Yediklerimizi de göstereceğiz sizlere.
Dolmamız da var. Biraz Yunan mutfağı, Türk mutfağı ama
Menü de bu şekilde arkadaşlar. Cilve yapıyor arkadaşlar.
<laughs> çok cilveli bir hanımefendi. Arkadaşlar tatlılar, tatlı göstermemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Rusya'nın tatlıları çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğeniyorum.
Neyi tavsiye ediyorsun?
Şimdi ben öncelikle buranın en meşhur medvet tatlısı var ama şu an burada medveti göremiyorum arkadaşlar. Çünkü Rusya'nın meşhur tatlısı medvet.
Fiyatlar dört yüz ruble arkadaşlar. Gördüğünüz her tatlının porsiyonu dört yüz ruble gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Bu şekilde.
Bunlar genelde cheesecake üzerine oluyor.
Bu tarz yerler yaygın mı Moskova'da?
Evet, çok yaygın. Şu aynı zamanda food hall olarak da geçiyor. Depo da bu şekilde, food hall da bu şekilde. İkisini de aratıp çok rahat bir şekilde bulabiliyorsunuz.
Fiyatlar burada nasıl peki? Bu tarz yerlerde.
Fiyatlar burada aslında normal bu arada. Çünkü dışarıda yediğiniz bir vakitte de bu kadar şey, yani bu fiyat aralığında ödüyorsunuz.
Şundan patatesden alalım mı? Bence alalım. Ne Amsterdam'da yapıyorlardı değil mi? Arkadaşlar şu şekilde şu tarzda patatesler var. Biz patates sipariş edeceğiz şimdi.
Ee, helal yazıyor bu arada. Helal olduğunu da gösterelim. Zaten evet, patates zaten helal ama olsun.
Önemli mi?
Ya bu ama büyük ihtimalle pizzalar için geçerli arkadaşlar. Pizza da varmış. Şimdi patatesimiz olduğunda bu ötecek arkadaşlar ve sıramızı bekliyor olacağız.
Şurada arkadaşlar patatesler orada bekliyor. Anlık olarak sipariş gelince kızartıyorlar.
Ve oluşan patates de buna benzer bir patates oldu.
Şu tarz. Hadi gel gezelim. Geldiğinde alırız.
Evet, olduğunda ötecek arkadaşlar. Geliriz. Çok tatlı değil mi burası?
Arkadaşlar bence çok tatlı.
Pankek. Bu Kore pankeki, Çin pankeki, Kore pankeki böyle bir şey olarak geçiyordu galiba.
Yaponski. Aynen.
Böyle ek.
Japon pankekleri olarak geçiyor. Fiyatları şu şekilde size göstermem gerekirse arkadaşlar.
Bence gayet uygun bu arada.
Tiramisu var beş yüz seksen ruble. Anlık kur ekrana yazılır. Siz o şekilde kontrol edebilirsiniz arkadaşlar.
Evet, ve fiyatları ben uygun olduğunu düşünüyorum.
Tir-
Çünkü başka daha önce denedim, başka bir yerde denedim ama ben ödediğimde bu arada bine yakın bir ruble ödemiştim.
Denedin mi hiç?
Burası şu an daha uygun geldi çünkü çok meşhur bir pankek arkadaşlar bu.
Evet, burada ucuz.
Belki bir, zaten biliyorsun çoğu genç haberdar. Aynı zamanda bubble tea de çok meşhur burada bu arada. Bubble tea var mı bilmiyorum ama bubble tea'ler çok meşhur. Böyle bir yerde bubble tea'nin olması gerektiğini düşündüm ama yok. San Sebastian. Bu arada ilk defa görüyorum San Sebastian burada.
Bir porsiyon üç yüz seksen ruble. Tamamı da bin beş yüz ruble sanırım.
Çok tatlışlar.
Bu şekilde arkadaşlar.
Bakalım sıradaki var. Aa, waffle var arkadaşlar. Waffle herkes sever bence.
Ne kadar waffle'lar anlat.
Waffle'lar bakalım iki yüz doksan ruble arkadaşlar, bu şekilde alırsanız eğer. Eğer bardakta almak istiyorsanız da dört yüz yirmi ve üç yüz yirmi olarak değişiyor ama burada bu arada waffle bulmak çok zor. Sadece böyle yerlerde bulabilirsiniz. Bilginiz olsun size de. Eğer waffle canınız çekiyorsa böyle depoya veya food court'a gelebilirsiniz bulabilmek için. Eğer şu an günümüzde çok fazla Kore filmleri, dizileri, B T S gibi, Blackpink gibi onları çok sevdiğiniz için burada çok fazla Kore, Japon, Çin mutfakları mevcut bu arada. Sushi'ler, her yerde sushi çok rahat bulabilirsiniz. Bu da onlardan biri bu arada. Bildiğim kadarıyla burası Japon mutfağı.
Evet evet. Şu şekilde hazırlıyorlar. Zdrastiya. Bu şekilde arkadaşlar fiyatları. Ben ramen çok seviyorum. Hoşuma giden bir yiyecek. Şu şekilde. Fiyatları da altta yazıyor arkadaşlar. Bu ne? Bu da Japon marketi mi?
Evet galiba. Oo, çok tatlı. Ama burası bir tık pahalı.
Pahalı, çıkalım. Biz öğrenciyiz.
Evet, burası bir tık, biz öğrenciler, burası pahalı. Bubble tea arkadaşlar burada çok meşhur.
beş yüz elli ruble.
Aa, bir an elliyi görünce
altı yüz elli mililitresi beş yüz elli ruble.
iyi bu arada. Bir de buranın çoğu insan, bence çoğu genç bubble tea çok seviyordur. Rusya'da bubble tea çok meşhur arkadaşlar ve gerçekten çok lezzetli. Tavsiye ediyorum bubble tea. Buraya geldiğiniz zaman deneyin. Sevmiyorsanız bile bir kere bence denemelisiniz.
Evet. Arkadaşlar ben şey yedim. Aram burayı <clears throat> o videonun üzerine ekle. Biz Sirtaki'den şey söyledik. Kirox muydu o?
Kirox'ta.
Kirox bir de Meridia diye bir şey sipariş ettik arkadaşlar. Onların fiyatları da ekranda yazıyor. E, toplamda biz oradaki menüyü iki kişi yedik. bin iki yüz ruble falan ödedik. Lezzet beş üzerinden üç buçuk diyebilirim. Çünkü şöyle bir şey vardı. Et birazcık yağlı geldi bana. Ama genel olarak güzeldi. Onun dışında harikaydı. Ben çok beğendim onu. Oo, burada kruvasan.
Oh yeah.
Alalım mı sana kruvasan?
Bunu, evet, bana, <laughs> bana kruvasan alın.
Alalım.
Şey de bunlardan da olabilir bu arada, lokum. Lokum da güzel duruyor.
İstiyorsan deneyebilirsin. Rus kızı böyle şımartılmalı.
Ay, çok güzel duruyor bu arada.
Onu istiyor musun? Şöyle bir şey deneyeceğiz. Извините, пожалуйста. Arkadaşlar hazırlanması biraz uzun sürüyormuş. Sanırım temizliyorlar onu hazırladıkları şeyi. Buradan bir şey yemek ister misin?
Daha çünkü canım lokum istiyor.
Hanımefendi beğenmedi, yemek istemiyor.
Waffle alın bana ya. Waffle yerim bu arada.
Onunla waffle alacağız şimdi. Waffle almaya gidiyoruz.
Waffle'ım okey.
Böyle genel olarak gösterdik sizlere arkadaşlar.
Bakın şu an ötüyor. Patatesimiz olmuş durumda.
Hadi patatesimizi almaya gidelim.
Hadi patatesimizi almaya gidelim.
Koş koş.
Patates, bu arada patatesin nerede olduğunu da unuttum bu arada.
Patatesini almaya gidiyor arkadaşlar.
<laughs> Bulmamız lazım. Böyle oturup buralarda da bu arada yiyebilirsiniz yani. Ve illa aldığınız e, restoranda yemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Yani atıyorum arkadaşlarınızla geldiniz. Siz makarna yemek istiyorsunuz. Arkadaşınız pizza yemek istiyor. Siz gider makarna alırsınız. O pizza alır. Ortak başka bir yerde oturup o yemeği yiyebilirsiniz. Hani burada ortak yerleri kullanabiliyorsunuz oturma olarak. Bu da bilginiz olsun.
Şu taraftaydı bizim.
Hala ötüyor. <laughs> Ama nasıl koşayım?
Koş koş. Sağdan.
Hazırlandı, böyle peynirli yaptılar bize arkadaşlar. Hemen anlık bir deneme at. Tadına bak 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 bak.
Bir şey diyeyim mi? Lezzetli gerçekten.
Lezzetliymiş. beş üzerinden hemen puanla.
Üç buçuk o da patatesi.
üç buçuk deme, dört de ama çok lezzetli dedin.
Ama onun puan kırma sebebim patatesin kalın olması. Ben biraz daha ince seviyorum.
Ama tarzı bu şekilde.
O zaman tamam dört olsun.
Kültür.
Sizi mi kıracağım?
beş arkadaşlar, beş. Bakmayın öyle yüksek puan vermeyi sevmiyor.
Evet.
Harika yapmışlar.
Benim aklım arkadaşlar, benim aklım waffle'da. <laughs> Benim aklım waffle'da.
Waffle yiyecekmiş.
Ondan. Size patates getirdik. <laughs> O birazcık şov diye alındı da.
Afiyet olsun. Ankastresi olan arkadaş nerede?
Yedim ben ben yedim.
Onunla bir içerik çekelim.
Kanka ben de yan kastrem var.
Kardeş beni koyma.
Yaralıyım.
Sesini duyalım ya ben. Puanlar mısın beş üzerinden?
Ne yapıyorum kanka şimdi bunu?
beş üzerinden kaç puan veriyorsun buna?
Yiyorum.
beş üzerinden
Kardeş beni koyma.
beş veriyorum. Gerçekten çok lezzetliymiş.
Sen de ye.
Beni çekmeyin kanka. <laughs>
Konuş.
Yiyeyim de öyle konuşayım ya. Ben şimdi ağzıma attım.
Tamam.
Şu an tadını alması gerekiyor.
Ben bu arada gurme.
Tabii.
Öyle her şeyi yemem.
Bu beni ge- geriyorsun mikrofonu da. <laughs> Çok ortalama bir patates.
beş üzerinden.
Patates kalın bence.
iki buçuk beş üzerinden ya.
Ben
Sunum güzel.
Sunum güzel.
Süsleme güzel, sunum güzel. Patates tırt. Hamur içi öncelikle. Dışının çıtırtısı hoş değil. Sos çok abişli bir sırni sos.
şey Amsterdam'ın daha iyisini yedin galiba.
Evet, çok daha iyilerini yedim.
Neyli istiyorsunuz?
Bilmem, bana fark etmez, siz bilirsiniz. Beze var. Üstünde bir de ekstra beze var.
Şöyle bir şey aldık. Şu şekilde.
Evet. Çok güzel duruyor bu arada.
Hadi gidelim. Можно нам приборы, пожалуйста? Взяли? Давайте.
İdil'in önermesiyle bakalım.
Neydi bu sipariş ettiğimiz?
Şimdi bu truffle ismi.
Truffle.
İçinde anladığım kadarıyla muz ve çilek var. Ee,
Biliyorum.
arkadaşlar aldığımız tatlının ismi truffle. İçerisinde muz ve çilekli, meyveli bir tatlı. Ama aynı zamanda e, kek kırıntıları ve çikolata sosu var. Ve deniyoruz.
Hızlı.
beş
beş üzerinden beş. Söyle beş üzerinden beş.
beş beş.
Gurmeye uzatabilir miyiz?
Çok beğendim bu arada. Çok beğendim.
Güzel bence de. Gurme al. Dene lan.
Beğendim bunu. Adam adam sporcu sporcu.
Önce bir sunumu yorumlasın.
Sunum klasik. Klasik şeyler büyük ihtimalle güzel çıkar. Abartıya kaçılmamış.
Bugün de tam YouTuber gibi giymiş ya.
Hep bu anı bekliyormuşum gibi.
Hazırmış evet bu anı. <laughs> Gerçekten bu anı bekliyormuş bu arada.
Harbiden.
Ben biraz şunu yakınlaştırayım mı konuşsun?
Var var şurada masaya koydum.
Ha.
Bayağı iyi bu arada.
beş üzerinden.
dört nokta yedi. beş üzerinden dört nokta yedi değil.
beş ya beş.
beş değil.
Adam gurme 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 beş vermez her şey.
beş.
Gurme beş veremez. Kek yaparsın ya annenle. Dibini sıyırırsın ya.
Ee.
Evet evet.
Oraya götür. Böyle bir harç.
Bence keyifli. Yemesi keyifli.
Evet güzel. Yumuşak.
Size.
Ben çok panik oldum ya.
Yok la.
<laughs> Anksiyete.
Denesin Ali denesin bir de.
Hadi de sıra. Al kaşık.
Hadi bakalım.
Onda da gurme.
Kardeş beni koyma.
Yaralıyım. Ne bulsam yerim sadece.
<laughs>
Alttan al. Altta kek var.
Hiç kimseyi alttan alma şey var.
Ay, o kadar beğendi ki iki üç falan verdi gidiyor yani.
Yani
<laughs> Yoruma gerek yok bence artık.
Ben bunu beğenmedim ya. Normalde beğenirim de vallahi beğenmedim.
baklava falan. Sen klasik Türk.
Ne ala nasıl anladım benim klasik Türk erkeği oldu.
Ne bileyim, benim babam mesela böyle şeyleri sevmiyor.
Ben senin baban mıyım?
Aram bunları koyarsan seni kes. Ben yedim ki.
Dene.
Güzel kebap o, kebap güzel işte.
Dört buçuk falan.
Süper. Beğenmedin mi?
Beğendim.
Afiyet olsun.
<laughs> Bak şu kamera arkada şöyle yiyişini çeksek keşke yani. Herkes bu arada güzel olduğuna ikna olacak. Herkes güzel oldu.
Sen de beğenmemiş gibisin. <laughs>
Kanka saçma sapan bir şey bu. beş üzerinden iki. Şaka şaka. dört nokta yedi.
Bence bayağı iyi.
Ali bir verdi.
Ama ben çikolata tatlı seviyorum.
Güzeldi, ben beğendim. Ben çikolatalı tatlılar seviyorum. Beğendim.
Kapatalım mı videoyu?
Bence bitti. Yeter. Bay bay.
Bitir hadi videoyu.
Görüşmek üzere. Beklerim burada.
Kendinize iyi bakın.
Beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Başka ne deniliyordu?
Bir daha aynısını dersen üç olacak.